Biliyorsunuz ki diğer videomuzda böyle evimizi yapmıştık. Şimdi evimizin camlarını yerleştirip ne yapacağız biliyor musunuz? Bakkal yapacağız arkadaşlar. Necati abinin bakkalını yapacağız. Necati abinin bakkalını yapacağız arkadaşlar. Heh, çık çık çık. Çık lan. Şimdi evimizin tüm camlarını şöyle yerleştirdik. Tamam, şimdi arkadaşlar bakkalımızı yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakkalı nereye yapsak? Necati'nin bakkalını nereye yapsak? Nereye yapalım arkadaşlar? Şimdi şöyle çifte kapayalım önce. Sonra ben de nereye yapacağımı düşüneyim. Buldum arkadaşlar, buldum. Tamam. Şimdi önce evin buralarına yol çekeceğim arkadaşlar. Yol yapacağız önce. Siyah beton alıp, tamam mı arkadaşlar? Önce bir yol çekelim güzelce. Sonra ha. Ee, burada ev var ama yolu nereden yapacağız? Hmm, tamam. Ya şimdi evimiz burada da arkadaşlar. Nereye yapsak ya? Tamam, buldum ya ben. Şöyle bir bahçe yapak arkadaşlar. Evin bahçesini yapayım. Sonra aklımda güzel bir yer var. O bahçeden sonra Hı. Tamam, şu kadar bir bahçe olsun arkadaşlar. Böyle bir bahçe. Hı. Şöyle bir bahçe yapalım arkadaşlar. Tamam. Bahçemiz böyle. Ya onu sonra yaparız ya. Şimdilik. Aha. Hı. Bahçemizin duvarları. Hı.
Hı. Tamam, bu bir, iki, üç şuradan. Lan. Çok iyi olacak arkadaşlar ya. Tamam. Bahçemiz böyle arkadaşlar. Hatta şuraya da şöyle koyduk. Lan. Ha. Şöyle. Tamamdır. Evet. Böyle. Şimdi arkadaşlar. Şöyle iki blok yok. Üç blokluk bir kaldırım olsun. Bloklarımızı alalım. Gri, siyah, beyaz. Heh. Şöyle üç blokluk bir kaldırım. Sonra yol. Ay lan ne yaptık? Ya kaldırım mı? Neyse. Heh. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Hı. Bura böyle yol olacak böylece. Oğlum. Hı. Arkadaşlar şimdi heh. Bir, iki, hop lan. Hop. Hop, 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 hop. Tamam. Hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop. Lan. Ha evet arkadaşlar. Şöyle iki tane kapat oradan. Buradan da şöyle iki. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Ha.
Okey. Lan dondu dondu dondu. Hayır donma. Hayır donma. Hayır. Heh. Ya şöyle dörtlü yap işte ya. Şurayı da aha dörtlü yap. Bir tık daha aşağı yap şurayı. Hı, bu kadar. Şimdi arkadaşlar yolu biraz daha şöyle uzat, sonra döndür. Hı. Ya ben yolları sonra yaparım. Bakkalı şimdi buraya yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hı. Bakkalı yapak ya biz. Heh. Şöyle. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Küçük bir bakkal olacak. Şöyle arkasına depo yap. Yok ya. Şimdi kötü durur. Hı. Hı. Hop. Hı. Tamam. Hop şunu da şöyle. Şu da şöyle. Şu da şöyle. Şu da şöyle. Tamam şimdi şöyle. Heh. Şurayı da aynı şekil. Tamam. Şurayı da aynı şekilde tamamdır. Şurayı da yapalım. Tamam. Üstünü sonra kapatırız. Şimdi yeri yapalım biz. Biraz büyük mü oldu ya bu bakkal? Aman olsun ya. Ne olacak sanki? Ya dur anam. Öf ya. Bence arkadaşlar bu kendi yaptığım şehrin Brookhaven'dan daha iyi olacak. Şimdi arkadaşlar. Ya öf uçsana ya. Hop şöyle. Video çekiyorum video. Baba ya video çekiyorum.
Bakkalın işini yapalım. Ha, ora okeymiş zaten. Lan orayı da kuvars yaparız ya. Üstünü kapayalım. Üstünü üstünü. Üstünü üstünü üstünü. Üstün üstün üstün. Hop hızlı hızlı. Yap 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 yap. Ya ne oluyor oğlum? Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap yap yap. Yap yap. Hop tak tak. Yap. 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 Lan şimdi <laughs> baba ne yapıyorsun ya? Kırmızı betlogon. Kırmızı betonumuzu da alalım. Hop bibi biu. Dının dının. Hop. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ne yapacağımı siz biliyorsunuz. Siz biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ya dur ya, biraz yukarıdan yapak ya. Küçük oldu. Biraz yukarıdan yapak şunu. Heh. Lan bak şuraya da. Emrah. Ya öf şöyle yapak ya. He. Ah. Emrah. Hop. Sonra şunu da yap. Bitti zaten. Evet. Çit, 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 çit lazım. Çit. Çit alalım. He. Şurayı da tamam. Dun, dun, Tamamdır. Şuraları da hop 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 hop. Ha dur, buralar kaldırım olacaktı, neyse. Neyse ben hızlıca yapayım da. Dın din din din.
Arkadaşlar binaların içine en son bir videoda dolduracağım. Şaka şaka. Hop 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 hop. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap yap. Yap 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 yap. Oraya da koymuşuz zaten. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca hızlıca hızlı hızlı. Ee, o nerede? Heh, burada. Hangisinden alalım? Hadi ya kiraza. Kiraz asıl olsun. Şöyle koysam. Yok. Hı, tamam tamam. Değersiz bakkal. Yok. Heh, bahçe bakkal. Dur. Bakkal. Tamam. Tamam, okey okey. Okey. Şuraya da yapak hemen. Lan lan. Şuraya da yazalım arkadaşlar.
Abi.
Ne oldu? Ha.
Benim FIFA'da kaç tane krampon var?
Ne krampon oğlum ya?
Hani var ya.
Oğlum ne kramponu ya?
Burada.
He, iki tane.
Benim üç tane.
Okey.
Göstereyim mi?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere ve bye bye.